Yusuf Elyasa bir soru soruyor. Selamun aleyküm hocam. Ve aleyküm selam. Köpek besleme konusunda beslenmemeli, beslenmemeli, melekleri kaçırır diyorlar. Bunun doğruluk payı var mıdır? Köpeklere dokunmak olan sevmek dinen uygun mudur? Bir köpek seven olarak soruyorum diyor. Evet. Yusuf Elyasa. Yusuf Elyasa'ya cevap vereceğiz inşallah. Bay Yusuf, yalnız sana değil, bütün köpek severlere, bütün hayvan severlere hitap ediyorum, iyi kulak versinler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir zaman gelecek ki diyor, köpek sevgisi insan sevgisini geçecek diyor. Dinimizce köpek beslemek haramdır. Şafii mezhebine göre köpeğe ellemek abdest bozar. Abdesti bile bozar, abdest tazelemen lazım. Yahut elbisenin dokunduğu yeri yıkaman lazım. Peki Allah niçin yarattı? İhtiyaç sahibi için yarattı. Kimmiş bu ihtiyaç sahibi? Dağdaki çobanlar, ormandaki insanlar, köpeğe ihtiyaç arz edilecek yerde olan insanlara köpek besleme hakkında fıkhiyen hiçbir vebal yoktur. Ama köpeği seviyorum diye evinde beslemek, yatağına almak, odasında beslemek haramdır. Haram, haram. Köpeğin tüylerinde o mikroplar yıkasan da onları öldüremezsin. Köpeğin kılı insanın ağzına kaçıp midesine geçtiğinde de türlü hastalıklara sebebiyet veriyor. Dikkat edin. Gören gözlere hitap ediyorum. Allah-u Teala sizin gözlerinizin önünde binlerce mucize zuhur eder, siz körsünüz görmezsiniz diyor. İyi bakın etrafınıza. Köpek besleyenlere, çocukları lal gibi, aptal gibi. Ve köpek besleyenlerin çoğundan bütün mikroplar yayılıyor. Onun ağzından akan salyadan.
Köpek iyi bir şey olsaydı Allah-u Teala ayet-i kerimesinde onların hali diyor, köpeğin durumuna benzer. Üstüne varsan da solur, varmasan da solur diyor. Dili dışarıda boyna solur. Eğer iyi bir şey olsaydı bunu böyle söylemezdi. İyi bir şey olsaydı. Dikkat edin. Köpek severler veya sevmeyenler. Bu sözlerimle sakın şöyle anlamayın. Hayvana sert davranın, onu dövün, onu beslemeyin, aç bırakın. Her canlı, her mahluk insana hizmet için yaratılmış. Ama her mahlukun besleneceği yer var. Bunun yerini bilmez. Ve sen bunu koynuna alırsan, beraber yatarsan, bugün belgesellerde seyrediyoruz. Köpek sevgisini anlatanlara, onların çocuklarına bakıyoruz. Hepsi lal vaziyetinde, lal. Aptallar, aptal. Aptal durumundalar. Ve birçok hastalıklarla konuşamıyorlar. Yüzleri gözleri sivilceler, yaralar içerisindeler. İyi bir şey olsaydı Allah-u Teala o köpeği evet evde besleyin derdi. Bak kediyi besliyoruz. Kedi beslenir. Çünkü kedide köpek gibi mekruhluk yoktur. Onun tüylerinde de ve yaladığında da. Gerçi yenmez de yaladığı da dökülür. Ama hayvan olduğu için tabii. Fakat evde beslenen temiz bir hayvandır. Onda bir beis yok. Şu evlerde fareler de vardır. O da seni o düşmanlarından koruyor. Köpek de senin düşmanından korur. Ama kedinin yeri içeride, köpeğin yeri dışarıda. Her şeyi yerinde besleyeceksin. Yusuf Elyas'ı anladın herhalde yavrum. Evet. Bu o köpek severlere de bir nasihat.